Aşıkta hasret var ya, bu aşk yolunda gidenlerde hani iki seyir var buyurmuştun ya üstad. Biri aşk ile, biri de kemalat ile. Şimdi bu hasret kavramı sanki aşka çok yakışıyor da ben bunun kemalat seyrinde de olduğunu düşünüyorum. Bunun kaynağı demi ikmal edeceği ilerideki makamından kaynaklı mı bir hasret çeker? Yoksa aşkla kardeş gittiği için mi o hasret ona, onun gönlüne düşer? Her ana büyük bir hasretle kederlenmesi. İşte bu aşk canibinden baktığımızda belki aşkla alakalı bir şeyler konuşulabilir ama bir kemalat yolcusunda bu seyir
Aşık için vuslat yoktur.
yok.
Vuslat aşkı öldürür. Aşık için aşığı diri tutan şey aşkıdır yani. Bir de maşuk ilişkisi vardır. Özleyen var, özlenen nerede? Özleyen yıprattı kendini özleminden. Özlenenin bundan haberi var mı? İlişkiyi kurduramazsan mesela biri seni özleyebilir. Senin tanımadığın biri. Senin değer vermediğin biri. O sana hayrandır içten içten. Kenardan, kıyıdan, köşeden, karşıdan. Ve seni uzaktan izleyen, takip eden, sonra seni göremediğinde öyle bir hüzne ve yangına düşüyor ki ah çekercesine bir özlemin ve hüznün içinde boğulup gidiyor. Keder çekiyor. Ama özleyen için böyleyken özlenenin bundan haberi var mı? Şimdi iş Allah olunca özleyen varsa Allah bundan haberdardır. Çünkü o ilmiyle her şeyi kuşatmıştır ya. Ama o yüzden biz bunu insan üzerine konuşuyoruz. Yani bir bilmeyen özlenen ve bir bilen özleyen olarak değerlendiriyoruz. Allah dedin mi o iş öyle olmuyor. Ama bunu insanda kemalatını ortaya koyamayan hakta nasıl koyacak yani? Biz daha insan mertebesinde özlemi ve özlenmeyi ve özlenilen olmanın farkında değilsek bunu hakkın mertebesine nasıl taşıyacağız? E kul aşağıdadır. Dolayısıyla da uruc etmek, yükselmek icap eder. E kul bu kavramları daha insaniyet mertebesinde iyice anlamalı ki bunu hak mertebesine belki işte buna en iyi örnek la tahsen, üzülme. Allah bizimle beraberdir diye bir tabir var. İşte öyle der İsmail Hakkı Bursevi'nin hocası öyle demiş yani. Gördün mü bak demiş, hüzünlenmemeyi Allah ile birlikte olmaya bağladı. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Ama o kişiler yan yana değildir. Değil mi o sözün hakikati? Kişi sevdiğiyle beraber. Sevdiği nerede? Vallahi mekan tayin etmem. Ben sevdiğimle beraberim. İşte asıl mana özleyen için özlenenin nerede olduğunun hasrete gitmeyeceğim. O yüzden özlem üzerinden konuşuyorum. Özlediğin nerede? Ya ben ona mekan. La mekanda. Mekan tayin etmem. Bir ben varım, bir de özlemim var. Özlenen nerede?
Ya o da bende de şimdi. O zaman niye kişi sevdiğinde istediği arzuyu, hevesi, o ışıltıyı göremezse yan yana olsan bile özlersin. Ya da çok uzakta da olsa özlersin. Yakınlık ve uzaklık kavramları ortadan kalkar. Yani temin dedik yani yüz, yüz vermedi, yüz göstermedi. E şimdi ben aşığım, sevdiceğimin de kapısındayım. Kapıyı da çaldım. O da üst camdan baktı. Burun kıvırdı, içeri girdi. Kapıyı açmıyor. Ya ben artık kapıya kadar gelmişim. Ben orada da özlem çekebilirim değil mi kapı açılmazsa? Yani önce kişi kendinde bütün özlemi, hüznü, kederi nasıl yüklem yaptığını değerlendirmeli. Sonra bunu eğer aşıksa maşuna taşımalı. Maşuna taşırken de haddi aşmamalı tabii. Maşuk hak olunca onun mesela insan insana platonik aşık olur. Karşı tarafın haberi olmadan aşk duyar ve açılmaktan korkar. Ve açıldığında ters bir cevap almaktan korktuğu için bu platonikte kalmıştır yani. Ya reddederse korkusuyla aşkın içinde yaşar. Hak'ta böyle bir şey var mı? Ben onu açıl ya beni terslerse. Yok ama aynı mantık çalışıyor aslında. Çünkü hakta olmayan bir şey insandan açığa çıkmaz. Allah diyor ki bazı kullarından yüz çevirecek. Teşbihen söylüyorum. Şimdi kullarda nasıl bir garanti var yani? Hakka gittik mi? Tamam diyor ya. Kesin kapıyı açar. Özlemi, hasreti bu şimdi hakka taşıdık. Bu minvalden al ya. Ben çok özledim. Ama aması var mı artık bunun? Yani en azından özlem kavramını kendi sadrımızda gerçekleyelim diye böyle kendi üzerimizden örnekler veriyorum.
Eyvallah.
Buyur Fehmi'ciğim.
Yazarken yine saçmalayacağım ama hasretle hasbihal kelimesini birlikte işledim.
Olsun canım.
Yani hasın reddedilmesi hali, yani gaflet hali, bir de hasbi hal, yani hasra bir hal olmak, muhabbet ehli olmak. Yani muhabbet ehli asla hasret çekmez diye düşünüyorum.
He?
Yani tek başına ola, olsan da muhabbet ehli hasret çekmez. Yani
Demek istediğim yere.
Eyvallah.
sadır meselesi diyor ya mesela.
Evet.
Yani Muhammed Aleyhisselam'a muhabbetim varsa hasretim yok yani. Çünkü muhabbetim var yani. O olmasa da cuşa gelebiliyorum.
Şimdi bu Leyla Mecnun hikayesinde de meşhur. Kız yüz vermez. Kız yüz vermez, kapıyı örter, bir şey fırlatır. Git başımdan der. Sen de haykırırsın. Seni çok seviyorum. Oğlum ters diyor seni. Hala sevdiğini söylüyor. İşte aşığa düşen, özlemi yaşayana, kederi yaşayana düşen her ne olursa olsun. Ulan seni bir test ettik küçük. Bir kapıyı açmadık. Bu muydu senin özlemin? Bu muydu senin? Çemen çekip gittin. Diyor ya Ya Resulallah cürmüm çok, hatam çok, eksiğim çok ama hayranım sana. Şimdi mesele sen bir şeyi yaşıyorsun, Resulullah'a özlem duyuyorsun. Adam Resulullah'a olan aşkından, sevgisinden vaz mı geçecek? Ya Mecnun kadar olamadın sen. Hangi aşkı, hangi sevgiyi konuşuyoruz? Her ne olursa olsun sensin ya asıl vahdetten baktın. Hasret geliyorsa, hüzün geliyorsa, keder geliyorsa gönle, sadra. Keder de senin, hüzün de senin, özlem de senin. Hepsi sendeydi aslında. Vahdetten ayrılmadan buraya. İşte hep yanında olmak istiyorum. Yanındasın zaten. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sana anahtar olmuyor mu ya? Bak bütün kapıları açıyor. Ben sevdiğime gittim, sevdiğim bana yüz çevirdi. Kovaladı. Ama ben Efendimizin sözüyle, kişi sevdiğiyle ben hala sevdiğimle beraberim. Kovalasalar da, dövseler de, zindana da atsalar ben sevdiğimle beraberim. Değil mi? Toprağın altına da girsen, zindana da girsen, dağın en yüksek zirvesine çıksan bu altın kural. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Ama sen bunu sadrında gerçekleyemediysen haşa sözden öteye geçmez ya. Sadrında bunu gerçeklemen lazım. Sen özleyensin, hakikat burada. Özlediğin kim? Ne önemi var? Karşınızda bir özleyen var. Özleneni niye soruyorsunuz? Özleyen burada. Siz özlem duyanla oturun, kalkın. Şu özlemi bir koklayın, bir anlayın. Bunun kokusunu bir alın. Siz özleneni ne yapacaksınız? Özlemini anlattığımda bu işin zaten özlemi kaçar. Kaçmaz mı? Heh, istediğimiz yere geldi mi? Ben bir yere getirmek istedim yani.
Eyvallah. İşte o, o zaman yani ben tabii biraz daha özel hani mesela bir derviş hali manasında sordum ama fark etmez.
Sen şimdi buradan devam et yani. Fark etmez.
Burada o zaman yani bu halin geçici olması veya bu halin aşağı bir hal olması, yukarı bir hal olması gibi bir meselemiz yok. Yani bir derviş öyle bir an gelecek ki bu hasreti bitirecek. Öyle bir bitme yok.
Derviş kime hasret diyor? Açık konuşalım.
Mürşidine.
Mürşidine diyor. Mürşidinin bundan haberi var mı? Var. Veya yok. Peki mürşidin haberi olsa ne olur, olmasa ne olur? Ki olsa, derviş de yanıp tutuşsa, mürşidi de onun yandığını bilse, zaten buna kemal içinde bu yanmak icap eder. Bu özlem icap eder. Ben bunun özlemini, bunun hasretini gidereyim dersem bunun yakıtını elinden almış olur. Yolda kalır. Tabii hakiki mürşit böyle. O ilerleyen derviş belli bir kemalata geldiğinde efendisinin onu nasıl yaktığını ama bu yakmanın manasının da ne olduğunu kendi de bir gün irşad edici mürşid olacak ya. O da efendisinin yaktığı gibi yakıp geçecek ya. Size yanmak düştü evladım. Ama yancan sonra yakacaksın. Sen de yakan olacaksın bir gün. E sen yanmadan yakamıyorlar işte, konuşturma beni şimdi. Kimsenin yandığı yok. Ateş olsan diyor, cürmün kadar yer yakarsın.
Yani bunu böyle bir dem olarak değerlendireceğiz. Şeydeki gibi üstadım, hani böyle Ulu Hazretlerin işte divanlarında, eserlerinde görüyoruz ya bazen yüksekten ifadeler, çok irfani cümleler. Bazen işte Miskin Yunus, Derviş Yunus gibi işte böyle biraz daha aşağıdan olamadın, yapamadın, edemedin gibi. Bu hasret öyle bir anda seni yakalayabilir yani. Mürşid olduğunda da değil mi üstad? Yakalayabilir yani.
Bunun mürşitlikle, dervişlikle, mertebeyle alakası yok.
Eyvallah.
Hasret başka bir şeydir yani. Bir de hasret seni yakalamaz.
Tamam işte.
Doğru telaffuz. Sen hasreti yakalarsın. Özlemi yakalarsın. Onu yakıt olarak kullanırsın. Daha şuurlu olmanı, olman için böyle söylüyorum.
Eyvallah. Onu da sen yapıyorsun aslında.
Yani haller geçici olması, tüketilebilir olduğunu gösterir. Haller aynı zamanda sen onları tüketip belli bir kemale, belli bir noktaya seni eriştirmek için vardır. İşte dertler, belalar, sıkıntılar, Kur'an'da geçen fitneler ya da imtihanlar o kulu bir yerden bir yere taşımak içindir. Yani imtihan edince seni mesela Allah imtihan eder. Bakalım yapacak mı yapmayacak mı? Haşa, böyle bir şey yok.
Eyvallah.
Seni imtihan ediyor. Seni o imtihanla bir yerden bir yere taşıyor. Sonra sen o bir yerden bir yere taşındığında o vardığın yerde bir bakıyorsun ki bu imtihan aslında bir yakıt yahut binekmiş.
Eyvallah.
Seni bu noktaya taşıyor. Sonra bir daha imtihan oluyorsun. İster mürşit ol, ister veli ol. Velinin içinde şey bitmez ki. Yani Veliyullah dendiğinde konu kapandı diye bir şey yok ki. O ama bu bağlamda söylediğimiz imtihanın içinde yani.